Sevgili dostlar, günümüzün hızlı ve telaşlı yaşamında bilemiyorum kahvaltıyı da yapamıyorsunuz belki. Ama masallarımız her cumartesi hazır ve nazır, çay gibi tavşan kanı, simit gibi taze gevrek, oh ne ala ne ala. Hadi o zaman başlayalım masala. Masalın bahar dalı, yere serdim bir halı, çiçek çiçek çocuklar dinlesinler masalı. Çok eski zamanlarda yaşayan bir padişah her yıl Nevruz geldiğinde hüzüne dalarmış. Çünkü hanımını Nevruz günü kaybetmiş. Çok sevdiği eşinin yasını tutar, o günün akşamında bütün evlerde ışık yakılmasını yasak edermiş. Yas gecelerinde padişahın adamları sokak sokak dolaşarak karartmayı takip ederlermiş. Yine bir yas gecesinde padişahın adamları şehirde karartma kontrolleri yapmaya çıkmışlar. Sokakta devriye gezerken bir evden ışık sızdığını fark etmişler. Hemen durumu padişaha bildirmişler. Padişah çok öfkelenmiş, hemen eve baskın yapılıp evdekilerin huzuruna getirilmelerini emretmiş. Vezir ve zaptiyeler ışık yanan evdekileri getirmek için şehre inmişler. Yasağa uymayanların huzuruna getirilmesini bekleyen padişah da öfkeden sarayın kabul salonunda bir oraya bir buraya yürümeye başlamış. Sevgili masalseverler, şehir bu karartma yasağından ötürü kapkaranlıkmış. Yalnızca padişahın sarayında matem ışıkları yanarmış. Aynen kabus şehri gibi. Bakalım ışık yanan o tek evde neler olacak, neler yaşanacak. Neyse efendim, padişah öfkeyle yasağına uymayanları bekleye dursun. Biz ışık yanan eve baskın yapan vezir ve adamlarına dönelim. Penceresinden zayıf bir ışık sızan evin kapısına gelen vezir ve adamları kim bu densiz diyerek önce merakla ışık sızan pencereden bakmışlar. Padişahın adamları pencerelerin kenarından baktıkları zaman içeride karşılıklı oturup bir gümüş tabak içinden bal yiyen genç bir kızla bir delikanlıyı görüp derhal kapıyı vurmuşlar. Biraz sonra kapı açılmış ve zaptiyeler iki genci yakalayıp padişahın huzuruna çıkarmak üzere saraya götürmüşler. Gençler birbirlerine sarılarak korku içinde neler yaşayacaklarını düşünmeye başlamışlar.
Muhafızlar suçluların getirildiğini söylemiş. Padişah muhafızlara önce genç kızı getirmelerini emretmiş. Biraz sonra genç kız padişahın huzuruna çıkarılmış. Padişah karşısındaki genç kıza önce öfkeyle bakmış, sonrasında sakinleşip sormuş. Siz emirlerimin aksine niçin evinizde lamba yakıyordunuz? Genç kız utanmış, sıkılmış, kızarmış, bozarmış, boynunu bükerek, padişahım, amcamın oğlu olan genç, 7 yıl boyunca sabırla, ısrarla beni babamdan istedi. Babam yıllarca direndi ama sonunda beni yeğenine vermeye razı oldu. Düğün yapıldı. Eşim olacak kişi balcıdır. İlk gecemizde bir kase kara kovan balı hazırladı. Karşılıklı oturup bal yiyorduk. Bal yiyip ışığı kapatacaktık. Ama adamlarınız bizi yakalayıp buraya getirdi. Artık ne yapalım? Kısmet demiş. Padişah kızın bu cevabından delikanlıyla isteksiz evlendiği sonucunu çıkarmış. Ya öyle mi? Peki kızım, sen çok güzelsin. Seni vezirlerimden birinin oğluna versek gider misin? Diye sormuş. Genç kız bu cazip teklif karşısında gülümsemiş. Siz bilirsiniz cevabını vermiş. Kızın evliliğini anında göz ardı edip yaptığı teklife olumlu bakması padişahı öfkelendirmiş. Adamlarına alın bu sevgi kıymeti bilmeyen kızı en karanlık zindana hapsedin diye emir vermiş. Muhafızlar kızı alıp götürmüşler. Bir müddet sonra da genç delikanlıyı getirmişler. Padişah onu da denemek için, oğlum sen aslan gibi bir baba yiğitsin. Bu kızı alıp da ne olacak? Sana bir vezirimin güzel kızını verelim. Onunla evlenirsin. Şahane bir düğün yaparız demiş. Delikanlı, hayır bu olmaz padişahım diye cevap vermiş. Padişah, niçin olmasın demiş. Delikanlı, ben 7 yıldır bu kızı seviyorum. Ondan başkasıyla evlenmem deyince padişah, hele sen biraz düşün bakalım. Bence kararını yeniden gözden geçirmelisin diye karşılık vermiş.
Evet, genç delikanlı başını ellerinin arasından ağır ağır kaldırmış, kararlı bir sesle, "Padişahımız, başımı vurduracağınızı bilsem dahi ondan vazgeçmem," demiş. Bu cevap padişahın hoşuna gitmiş. İşte gerçek sevda bu diyerek genç adamı serbest bırakmış. Sevgili masal sever çocuklar, bundan sonra padişah çok duygusal bir karar almış. O günden sonra gerçek sevgiyle eşlerini sevmeyenlerin evliliklerine dört elle sahip olmayan kadınları eşlerinin şikayet etmeleri üzerine zindana atacağını ilan etmiş. O ülkedeki kadınlar padişahın bu emrinden çok rahatsız olmuşlar ama padişahın emrine kimse karşı çıkamamış. Kadınlar çok tedirginmiş. Öyle ya, padişah hangi kadını zindana attıracak bilinmez. Gerçek sevgiyi kim belirleyecek? Hakkında kim karar verecek? Keşke padişahın eşi Hanım Sultan yaşasaydı da kadınlar ondan yardım alsalardı ama yapacak pek bir şeyleri de yok. Yapacak bir şey yok mu acaba? Varmış, var. Bu emri duyan yaşlı bir adam saraya gidip padişahı görmek istediğini söylemiş. Saray nöbetçileri hükümdardan izin aldıktan sonra ihtiyarı padişahın huzuruna çıkarmışlar. "Hayrola ihtiyar, bir arzun mu var?" diye sormuş padişah. İhtiyar çok üzgün bir ifadeyle, "Padişahım sağ olun. Duydum ki bir kısım kadınları yakalayıp zindana atmaları için emir buyurmuşsunuz. Size bir temsili hikaye anlatacağım. Eğer haksız söylersem kellemi vurdurabilirsiniz." "Anlat bakalım," demiş padişah. Padişah ihtiyarı bir koltuğa oturtmuş. Kendisi tahtına kurulmuş, ihtiyarı dikkatle dinlemeye başlamış. Gün görmüş geçirmiş ihtiyar yavaş yavaş anlatmaya başlamış. Ben bundan yıllarca önce 40 haramiler arasındaydım. Günün birinde bulunduğumuz dağın eteğinden bir atlının geldiğini gördük. Harami başımız bana dedi ki, bu adamın peşine sen git. Ama dikkat et, tek atlı tekin olmaz. Atıma atlayarak tek atlının peşine düştüm. Yanına varınca elimdeki gürzü sırtına indirdim. Atlı yüzünü bile çevirmeden, "Deh kırat, kuyruğunu sallama," dedi. İkinci hamleyi yaptım. Yine oralı olmadı. Anladım ki bu adam çok kuvvetli bir pehlivan. Onunla dövüşürsem beni parça parça edecek. Geri dönersem peşimi bırakmayacak. İyisi mi peşine takılıp gideyim. Tek atlıyla beraber epeyce yol aldık.
Bu takip epey bir sürdü. Sonunda karşımıza bir vadinin ortasında dört yanı kapalı bir saray çıktı. Sarayın yanına vardığımız zaman atından indi. Sonra bana dönerek, ben bu saraya gireceğim. 20 dakika içinde dönmezsem atım ve eşyalarım senin olsun, al git, dedi. Sonra heybesinden çıkardığı büyük çivileri avucunun içiyle duvara çakarak merdiven yaptı ve sarayın çatısına çıkıp gözden kayboldu. 10 dakika geçmemişti ki büyük bir çığlık duydum. Bir müddet sonra da garip süvari çıka geldi. Yanıma varınca, delikanlı, eğer bana gürzle vurduğun zaman geri dönmüş olsaydın seni kılıcımla ikiye bölecektim. Akıllı adammışsın, şimdi benimle geleceksin, dedi. İster istemez bu garip ruhlu süvarinin peşine düştüm. Çeşmenin ötesindeki bir tümseyi gösterdi ve saraydan bir örtüye sarıp getirdiği büyücek bir kütleyi açtı. İçinden bir kelle çıkardı. Bak delikanlı, bu kelle benim nişanlımı öldüren düşmanımın kellesidir. Maksadı beni almaktı, dedikten sonra inanılmaz bir şey oldu padişahım deyince padişah heyecanla sormuş. Ne oldu ihtiyar, söyle. İhtiyar anlatmaya devam etmiş. Padişahım başındaki kalpağı çıkardı. Saçları upuzun, omuzlarına kadar dökülen bir genç kız karşımda duruyordu. Ben şaşkınlıkla küçük dilimi yutacak gibi oldum. Tabii ki padişah da iyice meraklanmış sevgili çocuklar. Hikayeyi sabırsızlıkla dinlemeyi sürdürmüş, ihtiyar anlatmaya devam etmiş. Ben bir beyin kızı idim. Tümseyi göstererek şu mezarda yatan adama gönül vermiştim. Fakat bu öldürdüğüm adam bana musallat oldu. Nişanlandığımız günün akşamı sevdiğimi öldürdü. Bugün de ben onu kendi sarayında öldürüp intikamımı aldım. Şimdi ise ölmek, sevdiğimin yanına gömülmek istiyorum. Bu işi sen yapacaksın. Tüylerim diken diken oldu. Karşımdaki vefakar genç kıza baktım. Onu öldürmeye bir türlü gönlüm razı olmadı. Olamaz, ben bu cinayeti işleyemem dedim. Israr etti. Fakat bu işi yapamayacağımı söyledim. Bu durum üzerine genç kız bana, ben de kendi kendime hançerleyeceğim.
Sen de şu kır atımı ve heybedeki altınları alıp gidersin. Anamın ak sütü gibi helal olsun. Yalnız sen benim cesedimin üzerini toprakla ört ve bana dua et dedikten sonra müthiş bir cesaretle belinden hançerini çıkarıp göğsüne dayadı ve gözlerimin önünde can verdi. Başında oturup onun ruhuna Kur'an okudum. Sonra üzerini toprakla örtüp atını da alarak geri döndüm. Ortalığa derin bir sessizlik hakimmiş. Neden sonra padişah sessizliğini bozmuş, ihtiyara "Bu hikayeyle ne demek istersin?" diye sormuş. İhtiyar, "Yani padişahım, demek istiyorum ki dünyada sadakatsiz, gerçek sevdanın aşkını bilmeyen kadınlar olabildiği gibi çok vefakar, fedakar, sevdalı hatunlar da var. Onun için hapsettiğiniz hatunları bağışlamanızı dilerim. Hem rahmetli nur içinde yatsın sevgili eşiniz bu kararı duysa asla müsaade etmezdi. Padişahın gözleri dolmuş, ihtiyarı haklı bularak bütün tutuklu kadınları affettiğini söylemiş, zindandaki bütün kadınlar serbest bırakılmış. Tabii ki bal yiyen genç kız ve delikanlı da tekrar birbirlerine kavuşmuşlar ve mesut bir ömür sürdürmüşler. Evet, bir sonraki Türk masallarında buluşmak üzere. Metin yazarınız Davut Civelek, programı hazırlayan Arzu Kantar, ses almada Ayşe Koyuncu ve sunucunuz ben Oya Deniz Çongar. Masalsı günler diliyoruz. Hoşçakalın.